Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle e, çok yazıyorsunuz yorumlarda görüyorum. Abi neden yayın yap yapmıyorsun YouTube'da? E, yeni yayın platformu açıldı gençler. Sözleşmeli aktif durumda, hani iyi durumda daha doğrusu. Buradan ilerlemeyi düşünüyorum. E, site, e, yeni platformun ismi e, KİCK diye hani e, diye okunuyor aslında ama KİCK diye yazılıyor. Ben zaten e, açıklama kısmına, yani bu videonun açıklama kısmına link bırakacağım. Gelmek isteyen, destek olmak isteyen arkadaşlar varsa aranızda gelip destek olabilirsiniz yayından. Ee, onun dışında normalde işte P U B G Mobile olsun, Rust oyunu olsun. Bu arada Rust oyunu oynuyorum çünkü yayınlarda çoğunlukla. Hani izlemek isteyen arkadaşlar da varsa, hani böyle orada sohbet etmek isteyen insanlar gelebilirsiniz. Ee, onun dışında da videoları haftalık olarak atmaya çalışacağım. E, wipe yiyecek Rust maalesef, hani sunucumuz. Wipe yedikten sonra onun videoları gelecek. Hani izlemek isteyen arkadaşlar varsa kanaldan da izleyebilirler. Farklı oyunlar var. Onların da gameplay'ini açacağım siz de. Umarım seversiniz. Dediğim gibi e, yeni bir platform, yeni platformda da sözleşmenin aktif olması güzel bir şey. En azından yayın yaptığımız süre boyunca az da olsa bir, bir miktar bir ücret alacağız. Tabii bu iki taraflı e, anlaşmaya bağlı şimdi hangi şirkette çalışacağız falan. O e, ilerlememize bağlı. E, şu anki platformdayken şeyle alternatif e, seçenekler güzel. Şöyle söyleyeyim size. İşte e, bir K takipçi, on bin K hani takipçi istemiyor. Fazla takipçi istemiyor daha doğrusu. Yani sözleşme aktif etmek birazcık kolay. Hani dediğim gibi destek olmak isteyen arkadaşlar varsa oraya gelebilirsiniz. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yeni yayın platformunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.